Veya bizlerin açıklayıcı organı olduğunuz için öncelikle teşekkür ediyorum hepinize. Türkiye'de bilindiği üzere koronadan 4 kişi vefat etti. Dün 4. vakayı buradan Allah'tan rahmet dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. İlki 80 yaşındaydı, ikincisi 61 yaşında. Son vakamızda 85 yaşında bir kadın hastamızdı. Ülkemizde tanı konulup şu anda tedavisine devam edilen 359 vakamız var. Dün akşam Bakan Bey'in de açıkladığı üzere. Günde 2000 civarında test yapılıyor. Tabii ki bu testler her ilçelerden gönderiliyor. Samsun il merkezimizde test de yapılmaya bir hafta önce başlanmıştı. Her gün test gönderiliyor ve testlerin sonuçları sizlerle de hepinize yakından görüşüyoruz ve sizlerle de paylaşılıyor. Sayın Bakanımız özellikle il beyanında bulunmuyor. Bu konu biraz hassas bir konu. İl, özellikle ilçeden istenilen bilgileri o yüzden de zaten sizlerle ilgili saklamak, gizlemek değil, kesinlikle farklı bir şekilde kişilerin ziyaretlerini bile engelleyici bir statü oluşturacağı için kesinlikle belirtilmiyor. Sayın Başhekimimiz bahsettiği üzere bir tane vakamızda şüpheli bir durum vardı. Onunla ilgili de Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kardiyak sebeplerle gönderildi. Evet, ülkemizdeki tüm kamu kurumlarının ve kuruluşlarının yeni tip koronavirüse karşı dünyada örnek bir şekilde mücadele ettiğini görmekteyiz. Salgının yayılmasını önlemek için özellikle risk taşıyan 60 yaş üstü, gebe ve emziren kadınlar, ciddi kronik hastalığı, süreyen hastalığı olanlar ve çevreden korumak için evlerinden çıkmamalarını özellikle sizlerden de beyan etmiştik. Bu bağlamda da tüm kamu kurumlarında immünsüpresif, yani vücudundaki direnci düşük olan kişilerin izinleri Sayın Kaymakamımızın emirleriyle beraberce verildi.